Ortak Frekans'tan herkese selamlar. Bugün sosyal medya paylaşımlarında zamanlamanın önemine değiniyoruz. Yanımda sosyal medya uzmanımız Nurseli Buğday var. Selamlar Nurseli.
Selam. Evet, doğru zamanlama sosyal medya performansınızı büyük ölçüde etkiler.
İşletmeler sosyal medya zamanlamalarında en çok hangi hataları yapıyor?
Çoğu işletme en çok etkileşim alacakları saatleri ve günleri bilmiyor. Bu yüzden içeriklerini rastgele zamanlarda paylaşıyorlar.
Paylaşımlar için doğru zamanlamayı nasıl belirleyebiliriz?
Analiz araçlarını kullanarak hangi saatlerde ve günlerde takipçilerinizin çevrimiçi olduğunu görün ve ona göre bir zamanlama stratejisi oluşturun.
Farklı sosyal medya platformları için farklı stratejiler gerekir mi?
Kesinlikle her platformun kendine özgü bir kullanıcı kitlesi ve etkileşim saatleri vardır. Bu nedenle her platform için ayrı ayrı analiz yapmalı ve stratejinizi ona göre şekillendirmelisiniz.
Son olarak bir içeriğin başarısını nasıl değerlendirebiliriz?
İçeriğimizin etkileşim oranlarına, erişimine ve elde ettiği trafik miktarına bakarak değerlendirebilirsiniz. Bu metrikler sizin için en değerli olanlar olmalıdır.
Sosyal medyada doğru zamanlama mesajınızın daha geniş kitleye ulaşmasını sağlar. İçeriklerimizin devamı için bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler Nurseli.
Rica ederim.